Sağ ol. Cüneyt, ben geldim. Haydi. Hoş gelmişsin.
Hoş mu değil mi? Konuşunca anlayacağız.
Öyle ayaküstü mü konuşacağız, otur. Havva'ya olan düşkünlüğünü bilmiyorum sanki. Ondan daha mühim ne işin olur senin?
Oldu mu? Şimdi anlat bakalım ne demeye göndermiş Havva seni bana?
Anlaşıldı. Senin alfaben Havva olmuş. Ama benden demesi. Sen bu kafayla okumayı sökemen.
Ne demek şimdi bu?
Benim sevgiye hürmetim büyük. Sen farkında değilsin ama ben senin hep ardını önünü kolladım. Havva'yla bir araya gelin diye çok çabaladım. Ama sen hep karavana atıyorsun be Cüneyt.
Ne şimdi bu ya? Ben sizi tanımam, siz beni tanımazsınız. Ne demeye arkamı kollamışsınız? Hem hepsini geçtim de. Asıl niyetin ne hanım abla? Neden çağırdın beni buraya?
Meraktan diyelim. Önüne onca fırsat geldi. Havva'nın ipini çekebilirdin. Hatta ona sahip çıkıp ondan evlenebilirdin. Ama sen ne ettin?
Size ne ya? Hem kapanıp gitmiş bir mevzu. Ölüyü yerinden oynatmamak lazım hanım abla.
Kapandıysa da kabahat senin. Hamiyet Hanım ayağına kadar geldi. Havva'yla aranda ne var dedi. Ama sen anlatacağına sustun. Hadi Hamiyet Hanım'a bir şey diyemedin. Nişana kadar geldin. O kapıdan eşikten niye baktın da gittin? Hı? Erkek olup sevdiğine sahip çıkaydın ya. Bu kız benden yüzük taktı, benim sevdalım deyip o nişanı başlarına yıksaydın ya. Son dakikaya kadar Havva'nın çevirdiği dolaplardan haberin yoktu tabii. Neden onu başkasının kollarında gördüğün an ortaya çıkmadın? Onu merak ettim ben.
Havva sana ne dedi de geri çekildin? Hı? Ne dedi de razı oldun böyle? Bana bak, sakın bana name yapma. Hancıoğlu'nun kapısına dayandın sen o kız için. Şimdi ne bu halin böyle süt dökmüş kedi gibi? Lan konuşsana, dilini mi yuttun? Yoksa Havva'dan mı korkuyorsun?
Neden bana yalan konuştun? Belli ki Havva göndermemiş seni bana. Havva'ya sorsaydın ya, hepsinin cevapları var onda. Şimdi sadede gel bakalım hanım abla. Nedir senin niyetin? Bunların ardına sığınıp niye bana geldin de bakalım.
Nereye? Belki bir çıkış yolun vardır.
Bir çıkış aradığımı kim söyledi? Benim için Havva meselesi kapandı artık. Ne seninle ne de başkasıyla bu konuyu konuşmak istemiyorum. Allah herkesin yolunu açık etsin.